İyi iyi. Başlatmıştın değil mi? Tamam. Hadi bir an önce başlayalım. Evet arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Evet.
Bugün ne yapacağız Meltem?
Bugün. <laughs> Kanka bugün dizi önerisi yapacağız. Ama bunu yaparken de makyaj yapacağız.
Evet.
Çünkü biz bugün arkadaşımızla buluşacağız. Ona hazırlanacağız işte. Böyle gördüğünüz gibi makyajımız falan yok şu anda.
Aynen. Sıcaktan bayılmamak üzere başlıyoruz.
Ay gerçekten erimeyiz inşallah makyajla beraber.
Birbirimizden habersiz aynı makyaj çantalarını almışız. Tam neyle başlayalım? İlk bir My Mister'la girelim mi?
Hadi lan, hadi lan girelim.
Hadi lan. Hadi lan girelim. <laughs> Neyse aynasız. Ne aynalı bir şeyler yapacağız.
My Mister'le hemen başlayalım Zeynep. Hemen girişimizi yapalım abi. Ben şunu bir dökeyim dışarıya.
Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar My Mister bir Kore dizisi. Bizim Kore'ye karşı ön yargımızı yıkan, tamamen ama böyle bir yıkma değil.
Önyargı tamamen yıkan.
Uçak bilet fiyatı falan bakıyoruz. <laughs> Cidden. Sonra vazgeçiyoruz tabii fiyatları öğrendikten.
Ve bizim böyle bir hayalimiz var eğer gidersek bir vlog. <laughs>
Birkaç gün.
Aslında bizim My Mister yıkmadı. Parazit yık.
Parasite. Aynen Parazit yıktı.
Aynen.
My Mister'ın hafif bir konusunu özet geçelim. Şöyle çok spoiler vermeden. Bir tane kızımız var. Evet arkadaşlar küçük bir
Arkadaşlar başımıza neler geldi.
aksaklık yaşadık.
Ağlayacağım şu an.
Biz burada 2 saat konuşalım.
Ya o kadar dünyamız başımıza yıkıldı.
Kanka kaç tane dizi anlattık burada.
Evet. Gördüğünüz gibi yani ten makyajım bitmek üzere benim.
Aynen. Evet.
Yani. My Mister'dan bahsetmiştik. Sonra neyden bahsettik?
Heh.
Yani bayağı yavaş ilerliyor.
Çok yavaş ilerleyen bir dizi arkadaşlar.
O yüzden kimseye öyle tavsiye etmeyiz yani. Çünkü sarmayabilir.
Yani bizim için özel bir dizi aslında.
Ve gelip bize sarmıyor bizi derse ağzının ortasına bir tane yapıştırırız.
Aynen. Ben bir şey değil mi? O yüzden önermiyorum çoğu kişiye.
Evet.
Kavga çıkmasın diye yani.
Benim yakın arkadaşım var. Onu yani hiç sarmayacak bir diziydi. Ona sarsaydım bana bunu derdi. Sonra döverdim onu.
<laughs> Ona sarsaydım. <laughs> Harika. Sarıyor da kanka, yavaş ilerliyor ama nasıl sarıyor?
Çok sarıyor ya. Beni çok sarmıştı.
Ben başından kalkamıyordum.
Ben de. Ben zaten çok kısa bir sürede bitirdik.
Ve evdeki herkese izlettim yani ben onu.
Şu dünyanın en güzel allığı falan olabilir.
Evet arkadaşlar, pastel yapmış.
Dünyanın en güzel allığı.
Yapmış.
Pastel yapıyor. Allıkları yapıyor pastel.
Uygun fiyatta en iyi allık mı? Evet, net yani.
Kesinlikle. Ben mesela Missha'nınkini kullanıyordum. O klasik allığını bilirsiniz. Kesinlikle bu daha iyi.
Kanka ben seninle denedim. O bütün ürünü kaldırıyor arkadaşlar Missha'nınki.
Gerçekten bu mükemmel.
Mahvetti. Fondöteni falan aldı kaldırdı yani yüzümden. Çok oynatıyor alttaki ürünü. Hemen Mister'dan bahsettik mi? Bahsettiğimiz dizilerin hepsi öneri olduğu için beğendiğimiz diziler olacak doğal olarak. O yüzden hızlı hızlı geçeceğiz.
Aynen.
Biraz Church'ı anlatalım aynen. Hadi bakalım.
O da arkadaşlar suç, gizem üzerine dram. Dramı da konu alan.
Ben bu arada bronzerımı falan sürdüm. Şu ikisini kullandım <clears throat> arkadaşlar.
Aynen ben de
Bunu bir link yapıp aşağıya koyarız.
Evet.
İki kişi bakıyor, o da biz.
Ben de Maybelline
<laughs> Neyse.
Adrivine'ın şu koyu tonunu kullanıyorum. Bronz olarak çok güzel.
Evet. Fondöten kullanmadık arkadaşlar. Ay kullanmadık ne?
Ya ben kullandım.
Kullanmadım arkadaşlar. Şunu kullanıyorum bütün yüzüme. Ve kullandım. Oraları göremediniz tabi.
Ben de bu şu an galiba stokta olmayan ama Revlon'un mükemmel bir
Kanka o kuru ciltler için mi karma mı?
fondöteni. Kanka bence ya ben karma ciltliyim ya.
Hayal kırıklığımızdan bahsedelim bir de.
Neyse onun sonra geleceğiz.
Hı.
Bence olur sana ya. Çünkü saten bitişli. Güzel. Ya ben bilmiyorum, çok yağdan rahatsız olmuyorum. Yani mesela buram falan parlıyor, ben rahatsız olmuyorum.
Ben de ya. Ben severim parıl parıl.
Pudra kullanmıyorum. İyi mi?
Ben pudraya çok sardım bu aralar. Ve kuru ciltliyim yani, pudra benim neyime normalde.
Ben hiç. Ya sadece göz kapağımı sabitliyorum. O da böyle far falan doluyor ya, hiç hoş durmuyor o yüzden. Yoksa hiç kullanmıyorum ben. Ki karma ciltliyim. Şu fondöten mükemmel. Bulursanız kesinlikle alın arkadaşlar. Aşırı güzel. Aşırı güzel.
Evet arkadaşlar.
Ve 30 liraya düşmüş biliyor musun? Benim rengim var. Alacağım ben.
Saçmalama.
Şaka yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Şaka ya. <laughs>
Neyse hızlı geçiyoruz. Broadchurch dedik. Arkadaşlar o bizim göz bebeğimizdir Zeynep'le.
Arkadaşlar. Allah'ım.
O nasıl bir dizi? O nasıl bir dizi?
O nasıl bir dizi? Şimdi arkadaşlar küçük bir kasabada bir çocuk gizemli bir şekilde ölüyor. Ve küçük bir kasaba olduğu için bütün kasaba zaten ayağa kalkıyor. Ve bunun işte soruşturması dönüyor, polisler giriyor, onlar bunlar. Onların bir hikayesi falan ama mükemmel yani gerçekten.
Harika arkadaşlar.
Seviyorsanız bu şekilde suç gizemi kesinlikle bakın.
Kasabayı ayağa kaldırıyor bu olay.
Kesinlikle.
Bir de çocuğun başına geldiği için bir çocuğun.
Evet, çocuğun başına geldi bir.
Hani ve şöyle bir dizi arkadaşlar, herkesten şüpheleniyorsunuz.
Evet, ben
Kanka ben bir ara o polis kadından bile şüphelendim. Yuh yani.
polis kadından belki ben polis adamdan şüpheleniyordum. Mood.
Ha, onun da kafa biraz iyiydi ya.
Adam vardı ya.
Ben dedim acaba bu yaptı hatırlamıyor mu falan.
Aynen aynen. Bu aynen aynen kesin. Onda böyle bir şeyler yaşamıştı sanırım.
Allık olarak arkadaşlar şu Revolution'ın. Ay ben bu palete aşığım ama içine ettim yani.
Aynen. Benimki de bak.
Hurdaya çıktı resmen <laughs> far paleti. Şurayı Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım arkadaşlar. Daha doğrusu tırnak yapıştırıcısıyla.
Mood.
Şurada gördüğümüz renk var ya. Soğuk.
Neyse arkadaşlar.
Alt tonlu pembe. Harika. Bunu allık yapıyorum. Broadchurch'u net gidin izleyin.
Aynen. Şimdi Fleabag'den bahsedelim.
Net. Evet.
Arkadaşlar mükemmel bir dizi. Mükemmel. Zaten başroldeki kadın, o başroldeki kadın yetiyor arkadaşlar.
Harika.
Onun gerçekten bütün dizi ve filmlerini izleyebilirim.
Arkadaşlar o çok başarılı bir kadın ya.
Sıkılmadan.
Kendisi yazıyor, kendisi oynuyor.
Aynen. Ya Gülse Birsel gibi düşünün.
Aynen aynen.
Aynen bayağı benziyor hatta.
Yurt dışının Gülse Birsel'i.
Aynen. Emmy falan aldı zaten, bitiriyor.
Aynen arkadaşlar, Emmy ödülü aldı o diziyle bakın.
Bitti zaten arkadaşlar hadi.
Net gidin izleyin. Çok meşhur, hatta bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bayağı meşhur.
Fleabag.
Okey.
Gerçekten komikti.
Aa evet, Fleabag arkadaşlar komedi ve dram.
Komikti. Oradaki adam hatırlıyor musun?
Sus sus sus. <laughs> Adam gaydi arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Meltem Beyaz.
Gay çıktı yani.
Hadi birazcık pudra geçelim. Şimdi arkadaşlar sitcomlardan bahsedelim biraz.
Evet sen anlat.
Şimdi arkadaşlar Modern Family'den bahsetmek istiyorum birazcık.
Kanka.
O kadar güzel ki. Yani bak çoğu sitcom izlemiş olabilirim bu arada. Modern Family başka biliyor musun? Evet, bu iddiayı koyuyorum şu anda.
Diyorsun. Ya ben onun arkadaşlar editlerini görüyorum Instagram'da. Sürekli karşıma çıkıyor.
Bu iddiayı koyuyorum şu anda arkadaşlar.
Ben izlemedim bu arada. Zeynep öneriyor şiddetle.
Aynen mükemmel yani kesinlikle izleyin arkadaşlar. Orada bütün karakterlerin aşık olacaksınız. Ay vallahi düşündükçe gülesim geliyor.
Ay ben likit allık sürecektim.
Ne?
Likit allık sürecektim önden.
Biraz iyi.
Neyse boş verin, sallayın.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, evet Modern Family'de Family'yi <laughs> izleyin yani, gidin.
Family.
Crushing'den bahsedelim. Crushing deyince aklıma ne geldi? Crush. Hadi hadi Zeynep.
Hadi hadi.
O filmlerde arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Bunun yine isterseniz bir ikincisini çekeceğiz.
Çok şey yapmayalım. Şu harika ya.
Ya bu şu an bizim günlük makyajımız aslında. Yani sürekli yaptığımız.
Her allıktan sonra allığın üstüne şunu geçiyorum. H&M'in şu artık yıllık paletinden kanser olmam umarım.
Aynen.
Şu renk.
Mood. H&M niye kozmetik şeyini kaldırdı ki ya?
Aydınlatıcı gibi de oluyor. Kanka ya kaldırdı mı?
Niye? Kız kaldırdı tabii.
Kız ne diyorsun?
Bayağıdır yok.
Kanka benim H&M'e gittiğim mi var yıllardır ya?
Kozmetiği yok yani. İşte yok yani.
Köyde yaşıyorum arkadaşlar.
Kozmetik şey. Mood.
<laughs>
Ben de arkadaşlar pudra olarak ve çok pudra kullanmıyorum dediğim gibi ama NYX'in bu pudrasını kullanıyorum. Transparan bilirsiniz.
Bütün sırayı karıştırdım. Neyse dizilerden heyecanlandım.
Kanka ilk defa yaptığımız için ve videoda çekiyoruz ya aynı zamanda.
<laughs> Crashing'den bahsedeyim hemen.
O da Phoebe Waller-Bridge'in, yani Fleabag'in yazarı ve oyuncusunun. Bir günde bitirmiştim diye hatırlıyorum. Bir ya da iki gün olması gerekiyor. Çok komikti. Komedi. Hafif de dram. Aşk da vardı.
Evet.
Aşk mı denir? Romantik. Romantik komedi.
Romantik komedidir.
Romantik, evet, romantik komedi sayılır. Bir bakın derim yani. Çok küçük mini bir dizi arkadaşlar ya.
İçerikleri.
Kaç bölüm? 8 mi 6 mı ne?
Çerezlik.
Aynen çerezlik yani, sıkılınca açın izleyin. Bölümleri de kısa.
Daha sonra The Office. O zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk videoyu çekerken bayağı yükseldiğimiz için şu an cidden yükselemiyorum ya.
<laughs> Aynen. Evet ya. Ama <gasps> falan olmuştuk arkadaşlar.
Yoksa Zeynep The Office dediği an biz <gasps>
Gerçekten çok iyi.
çok iyi. Zaten Amerika'nın en ünlü sitcomu falandır yani.
Aynen. Oradaki adam zaten işi bitiriyor ya.
Kökenli de eski yani.
Başroldeki.
Kanka onun orijinali İngiltere'ye aitmiş biliyor musun? Ama çok sürmemiş.
Ya.
Amerikalılar çekmiş bir de. Amerikalılarınki tutuyor. Burnuma burun konturumu yaptım hafif bir bronzerla. Şu beyaz göz kalemi var ya.
Hadi highlight mı kullanıyorsun?
Bununla şöyle yapıyorum. Aynen şöyle şurayı
Arabada makyaj yapmam o kadar zormuş ki bu arada. Neyi nereye koyacağım şaşırdım.
cidden.
Good Girls. Ya buna bakın arkadaşlar, o kadar yükselmiştik ki.
Ya yemin ederim buna öyle bir yükselmiştik ki.
Of, o video çok iyiydi ya.
Allah kahretmesin ya. Gitti.
Arkadaşlar bunu suç var mı sence bunun?
Giden mi gidilmiyor.
Yani yok aslında.
Kanka var var.
Var mı?
Suç. Kara para aklıyorlardı ya.
Ha aynen, ama komedide böyle her şey var gibi içinde.
Size bir şey diyeyim mi? Her şey var bunun içinde.
Dram da var yani yeri geldi mi.
Her şey. O yüzden hiç saymayalım. Her şey arayanlar varsa.
Ama o kadar iyi ki arkadaşlar. Gerçekten iyi ki diyeceksiniz yani. İyi ki izlemişiz, iyi ki önermişsiniz diyeceksiniz yani. Gerçekten. Garantisini veriyoruz.
Hadi daha da abartalım. Dizi bittikten sonra ben kendimi toparlayamadım arkadaşlar.
Aynen, Meltem biraz bana geliyor.
Ciddi yaklaşık 2 ay sürmüştür toparlanmam. Yaklaşık. Yani ben Good Girls'dan sonra baş tutunacak bir dal aradım.
Aslında bende de var o, biliyor musun?
Bulamadım.
Böyle iyi bir şey izlediğimde bayağı bir süre bir şey izleyemiyorum.
Her şey sönüp geliyor değil mi? Her şey.
Bayağı ben hiçbir şey izleyemiyorum yani. İzlesem de izlemiyorum yani. <laughs>
<laughs>
Ve orada arkadaşlar sizi gerçekten pişman etmeyecek biri var.
Bir şahıs var orada.
Ama tabii ki şey vermiyoruz.
Siz izleyince anlarsınız. Hiç adını falan söylemeyelim yani.
Aynen. Hiç söylemeyelim.
Diziyi onun için izleyenler var biliyor musun? Good Girls'ü.
Ay.
O yüzden maaşını artmasını talep etmiş o.
Biz de onun için.
Yüzsüz gibi.
Ya hadi hadi. Biraz salak zaten.
Ben olmasam dizi izlenmez falan gibisinden bir şeyler.
Biraz salak o ama yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ben zaten ikinci sezonu falan onun için izledim.
Geçelim.
İki, iki, üçüncü pardon.
Üçü.
Üçüncü sezonu.
Üçü bitirmedin ama sen.
Aynen bitirmedim.
Niye?
Ne bileyim.
Ben üçe başlamadım, başlamayacağım da. Kararımda da netim.
Kız benim kahve ne oldu? Arkadaşlar şunu bubble tea olarak aldık. Ve Nescafe ikisi bir aradanın içine bubble tea koymuşlar.
Aa Zeynep şunlar erimiş mi ne olmuş? Hafif şekerli şu anda.
Ya.
Aynen. Merak ediyorduk sürekli.
Bunu denemiş olduk. Tecrübe bedava olmuyor.
Aynen. Emily in Paris'ten bahsedelim kısaca.
Olabilir ya.
Ben bu arada ikinci sezonu izlemedim Emily in Paris. Emily in Paris'ten bahsedecek olursak ben birinci sezonu ayıla bayıla izlemiştim bu arada.
Çok tatlıydı.
Aynen, çok tatlıydı. O başroldeki Lily'yi de ben çok severim. Tatlı bir kız yani. İkinci sezonu ama izlemedim. İsteyerek ve bilerek. Hiç canım istemedi.
Ben de ikinci sezon izlemedim.
Hiç canım istemedi yani. Bilmiyorum.
Benimki de aynı şekilde.
Ve böyle şeyler falan.
O da arkadaşım izledi benim. Sevmişti ama.
İkinci sezonda kıyafetleri de mal gibi yapmışlardı. Hatırlıyor musun?
Kanka zaten o Emily'yi kim giydiriyorsa Disney şey gibi ya.
Of evet ya.
O Disney dizilerini biliriz arkadaşlar yani.
Bazen bak birinci sezonda iyi giydirdiği şeyler oluyordu. Efsane giydiriyordu.
Evet ama genelde kötü.
Aynen.
Bayağı rezil giyiniyor.
Ama izledik onu işte. Neyden bahsedelim biliyor musun? Modern Love.
<laughs> Hadi şu an bir diziye başlayacaksınız bu.
Kelime. Gerçek kesinlikle.
Bence. Bence bu. Çünkü nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Her bölüm film. Kısa film. 40 dakika falan ve.
Hepsi farklı kişiler.
Aynen, farklı oyuncular, farklı konu.
Hikayeler aynen.
Harika ya.
Love falan diyoruz ama böyle güzel bir love.
Oyunculuklar. Kanka evet.
<laughs> Cidden. Sizi sıkmayacak bir love.
Oyuncular şahane. Şahane ötesi.
Mük. Aynen.
Konular harikaydı. Konular çok iyiydi.
Aynen. Hiç sıkmadı yani.
Onun yeni sezonu gelmişti. Neler var?
Şeylerden bahsedelim biraz, Türk yapımlardan. Kuş Uçuşu.
Tamam.
O da mesela arkadaşlar ben çok beğendim Kuş Uçuşu'nu. Yani eleştirel yönden biraz şey oldu ama yok ya, ben beğendim.
Bence genel olarak beğeniyi topladı zaten.
Aynen.
Falan.
Farklı bir konuydu yani. Sıkmadı beni.
Sarıyor ve çok gerdi beni ya.
Hiç sıkmadı.
Bayağı heyecanlıydı.
Evet bayağı. Oyunculuklar mükemmeldi. Bir Başkadır. O da gerçekten aşırı eleştiri alan. Aşırı.
Bayağı.
Aşırı.
Ortalık yıkılmıştı o çıktığında.
Aynen. Herkes farklı bir şey diyordu.
Bana sorarsanız çok komik bir diziydi ya. Komikti yani ya.
Evet. Evet. Hadi abla.
Dramla.
Güldüğümüz sahneleri çok fazlaydı.
Ben bir tane Kore dizisine başlamıştım ya, Something in the Rain diye.
Hı hı.
Onu direkt bıraktım abi ya. Sonra Bates Motel'e başladım.
Onu izleyeceğim arkadaşlar. Sen ondan biraz açıkla.
Arkadaşlar, Bates Motel. Abi gidin şu an ona başlayın ya. Lütfen, lütfen.
Sürekli hepsini onu diyeceğiz.
Gerçekten hepsini onu diyeceğim ama. Arkadaşlar. Ama yok lan, önermeyeyim. Çok ağır bir dizi lan. Milletin psikolojisi bozulur buraya gelirler.
Ne yaptınız lan bana diye.
Milletin. O sanki bayağı şeyimiz var. Abonemiz falan.
Ne yaptınız bana?
Aynen. Tamam. Geri alıyorum lafımı. Çok ağır bir dizi. Kaldırabilecekseniz, alışkınsanız böyle psikolojik dramlara, gerilimlere, korkulara başlayın. Sakıncası yok ama alışık değilseniz başlamayın. Harikaydı. 5 sezonu 3 günde bitirdim. Biraz iyiydi.
Gerçekten.
Şu an ona ayrı bir video bile çekebilirim yani. O kadar iyi.
Mood. Ginny and Georgia var.
Bahsedelim.
Yani güzeldi. Bir anneyle kızının hikayesi gibi biraz.
Ben o kadına bayıldım.
Çok yükselmeyeceğim ama güzeldi. Hani.
Yani yine çerezlik.
Aynen. Hani izlenir yani. Kötü değil.
Vaktiniz boşa gitmez yani izleseniz de.
Hı hı, aynen. Ben ne izlemişim olmazsınız yani.
Ya bir annenin aslında mücadelesini gösteriyordu. Güzeldi.
Evet.
Bekar bir annenin
Aynen. Biraz ergen kısımları da var.
hayat mücadelesi. Aynen.
Kızının yaşadığı bir takım şeylerden dolayı.
Neyse kızın da ergenliğine veriyoruz. Ergenliği gösterecekler tabii yani.
Ay biz şeyden bahsedelim. Versace.
<laughs> Ay kanka dur.
Ay kanka biz hiç bakmadık.
Ay malzemeler yıkılıyordu. Neyse arkadaşlar Versace'yi. Hadi şu an şu videoyu kapatın başlayın ya. Hadi hadi çıkın.
Biz bütün hepsini de Hadi çık şimdi.
Çıkın şuradan Netflix'e. Ben sana ne diyeceğim? Sanırım Netflix'ten kaldırılmış Versace.
Ciddi misin?
Sanırım arkadaşlar, üzücü haber.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Ben yine de bakarım. Varsa yazarım videoya not olarak. Düşerim.
Hem gerilim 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 geriliyorsun.
Gerçek hayat hikayesi.
Aynen. Bu zaten bitiriyor.
O oyuncuların oyunculukları neydi Zeynep? Bana sadece bunu söyle.
Ben hiç anlamadım.
Ödül de aldılar zaten arkadaşlar.
Bir zahmet yani. Ben verecektim yoksa.
Cidden yani. Harika. 2 yıl oldu herhalde ben onu izleyeli. Kız kardeşime de izlettim. Her gün mü muhabbeti geçer? Bugün bile muhabbeti geçti ya. İstisnasız her gün biz Versace muhabbeti yapıyoruz. Kız kardeşimle.
Ama o kadar iyiydi ki.
Tamam bunu vallahi uzatırsak bayağı uzar bu.
Aynen neyse tamam.
Arkadaşlar poz. Hadi kapatın gidin lan. <laughs>
Hadi lan.
Hadi lan bu videoyu kapatın.
Bizden müsaade değil.
<laughs> Hemen Google'a yazıyorsunuz. Bu da Netflix'ten kaldırıldı.
Netflix biraz iyi arkadaşlar.
<clears throat> Netflix zaten ne var Netflix'te ya?
Netflix'te olan her şey zaten internette de var.
Aynen arkadaşlar hiç gerek yok. Biz zaten kaçak izlemedik mi bunu? İlk Netflix'te yoktu bu.
Evet.
Sonradan geldi.
Yoktu.
<clears throat> Arkadaşlar izleyin. Pişman olmanızın imkanı yok. Özellikle aranızda homofobikler varsa. Ya hadi bir şey, şu ön yargıyı kenara bırakın be.
Aynen. Hadi bırak.
İzleyin. Sonra bakın ne oluyor.
Sonra bize gel.
Sonra gel. Hadi.
Yorum yap.
<laughs> Göster.
<laughs> Ya buraya Erşan Kuneri yazmışım ama ben Erşan Kuneri'yi bitirmedim. Sen bitirdin mi?
Arkadaşlar ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Ben bitirmedim ama izleyebilirdim. Hani herkesin dediği ön yargı bende yoktu. Ama bilmiyorum, izlemedim. Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar çok eleştirildi o. Ama ben beğendim. Ya ben Cem Yılmaz'ı zaten beğeniyorum. Adamın yazarlığını, oyunculuğunu.
Aynen. Evet gerçekten.
O adam o kadar yaratıcı biri ki gerçekten arkadaşlar senaryolarına bakın yani.
Ben de seviyorum genel olarak.
Kanka yani Gora, Arog falan kim yaptı Türkiye'de öyle bir film?
Evet ya ve o kadar şu an izlesem yine gülerim yani.
Arkadaşlar bir de kaç senesine kanka? 2005'e falan gitti yani. Adamın aklı farklı çalışıyor.
Gerçekten arkadaşlar.
Ben seviyorum. Erşan Kuneri'yi de abartmayacağım. Ama beğendim.
Fakat finali hiç beğenmedim. Hatta finali bayağı sara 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 bitirdim yani. Sen hangi bir şeyleri izledin bölümleri?
Ben birinci bölümden başladım işte. Kaçta kaldım ama hatırlamıyorum. Ama bitirmedim yani.
Kaç bölüm olduğunu unuttum ben.
Aa, şey demedik. Get to Me. Arkadaşlar çok güzeldi o.
Hadi Dead to Me'yi anlatalım.
O bayağı güzel. Yani çerezlik diyebilirim ama ben çok zevkle izledim onu.
Ya o kanka o çok güzeldi ya.
Çok güzeldi.
Bir farklıydı arkadaşlar o. Ben onu da herkese izlettim.
Gerçekten.
Yani herkese tavsiye ettim. İzlediler mi bilmiyorum.
Aynen ben de.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Ben bu arada onu önceden izlemiştim ama sana demedim.
Dedin sen bana.
Hatırlıyor musun?
Sen bana dedin.
Dedin mi? Sen öyle mi izledin?
Ben ona başladım bitirmedim dedin sen.
Ha, sonra seninle birlikte mi bitirmiştik?
Sen benden önce başlamıştın.
Aynen. Senden önce başladım.
Aynen. Ben sana bitirip öneri yaptığımda sen dedin ki kanka ben buna başlamıştım bitirmemiştim dedim.
Aynen.
Sonra bitirdin mi?
Bitirdim işte.
Erkan çok iyiydi. Üçüncü sezonu gelecek diyorlar.
Bırakın arkadaşlar. Ben içmiyorum bu arada kahve.
Yıllardır bekliyoruz gelmiyor. Umarım gelir. Onu da izleyebilirsiniz. Ona da ne diyelim? Dram, komedi, aşk.
Genel olarak her şey var ya. Bunu demememiz peki ve en sona gidiyor.
Zeynep sen onu bitirdin mi?
Çok az kaldı. Bitirmedim tam.
Ne kadar kaldı?
3 bölüm vardı en fazla.
Hadi.
Vallahi.
Tamam. Hadi bahsedelim.
Hadi.
Arkadaşlar My Liberation Notes Kore dizisi.
Arkadaşlar Kore dizisi diyoruz ama hani o bildiğiniz Kore dizilerden asla değil.
Onları unutun. Bakın My Mister, My Liberation Notes.
Onlar değil yani.
Yazarları aynı kişi. O yazar lütfen her yıl bir dizi falan yapsın ya.
Lütfen.
O bambaşka biri.
Gerçekten.
K-dramaları falan unutun ya.
Öyle bir şey değil zaten.
Hiç öyle bir şey değil.
Ya biz zaten onun için ön yargılıydık Kore dizilerine. Sonra bunlarla My Mister'la başladık. Allah ya arıyoruz artık, susadık.
Kanka evet kanka susamış gibi arıyoruz.
Açız. Aynen. Ve bununla karşılaştık ve
Ya Zeynep.
yine burada izlediğinizde pişman etmeyecek biri var. <laughs>
Arkadaşlar ben başımı yine belaya soktum.
Sürekli.
Ben yine soktum.
Evet.
Crush sisteme.
Meltem daha da ağır etkileniyor tabii.
Aynen. <laughs> Psikolojik sıkıntılarım olduğu için.
Meltem daha ağır.
Yani crush sisteme biri daha eklendi.
Evet arkadaşlar.
Çok iyiydi. Arkadaşlar ve çerezlik değil o dizi. O dizi cidden çok anlamlar içeriyor.
Değil. Bayağı yani düşünün ve çıkarırsınız yani anlamları.
Derin anlamları var yani. Netflix'te gidin izleyin ya. Lütfen izleyin bunları. Yemin ederim pişman olmazsınız bak. Psychoville. Inside No Nine.
Oo, arkadaşlar bir dakika.
Inside No Nine. Kapatıyorsunuz ve hemen gidip izliyorsunuz. Hemen.
Arkadaşlar bakın. Lütfen.
Sağ gösterip sol vurmak mı bu dizi?
Bence de.
Eşittir bu dizi arkadaşlar. Seviyorsunuz öyle şeyleri. Fazla konuşmayalım. Çünkü buna ayrı bir video bile çekilir.
Bence de yani dediğimiz bazı şeyleri.
Her bölüm farklı konu. Oyuncular hep aynı ama farklı karakterdeler.
Hı hı.
Farklı karakterleri canlandırıyorlar. Ben bayılırım. En sevdiğim şeydir bu.
Yani çok farklı ve çok güzel gerçekten ya. Ya bir izlemeniz gerek yani ne demek istediğimizi anlamanız için.
Aynen. Yazarı da yakın arkadaş arkadaşlar.
Biz yazdık işte.
Aynen biz yazdık da söylemiyoruz alçak gönüllülüğümüzden, dur. Şey yapma. Onu öğrenirsiniz zaten izleyince.
Aynen.
Neyse işte arkadaşlar iki kişi yazıyor hem de oynuyorlar her bölüm. Harikalar. Onlara aşık oldum. Akıllarına. Ve sonra gittim Psychoville ve League of Legends miydi? Yoksa o oyun mu? <laughs> League of Legends arkadaşlar, evet. Allah salam ya. League of Gentlemen.
İzlerseniz lütfen bize geri dönüş yapın.
Her şeyin. Çünkü yok.
Yani bu dediğimiz dizileri.
Aynen, lütfen geri dönüş yapın.
Çünkü bizi de çok mutlu edersiniz. Sanki biz yazdık ha.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bizi çok mutlu edersiniz.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Bir şey önerdiğimde mesela dizi, film veya neyse işte. Karşımdaki kişi onu izleyince mesela çok mutlu oluyorum.
Kanka ben de sanki benim yaptığım şeyi izliyorlar gibi hissediyorum.
Evet. Ve ben her saniye şu an
Neredesin? Ne yapıyorsun? Hangi sahne çıktı?
bunu sorarım.
Ben de bir şey beğendiysem mesela Zeynep'e ya da birine mi öneriyorum? Tacizlerim bitmez yani.
Evet.
Onlar başlayana kadar.
Evet. Mood.
Bitmez. Ama başladıktan sonra çok sıkıştırmıyorum değil mi?
Yo aynen. Benim kadar değil, ben çok şeyim.
Salıyorum yani ya başlayınca. You diyelim. You'yu herkes biliyor zaten arkadaşlar. Bilmeyen mi var ya? En çok bilinen dizilerden falandır herhalde.
Aynen. Evet.
Çok ses getirmişti ilk sezonunda.
Farkında mısın? Biz izlediğimizde, biz başladığımızda You bu kadar ünlü değildi.
Evet bu arada.
Hiç değildi hatta.
Çünkü benim şöyle bir salak bir takıntım var. Popüler bir şeye başlamıyorum. Başlayamıyorum yani. Allah'tan popüler değilmiş de başlamışım çünkü iyi bir diziydi bayağı.
O yüzden nefret ediyorum Meltem bu oyundan.
<laughs>
Hiçbir şey izletemiyorum.
You da dram, gerilim. Psikolojik gerilim mi?
Deriz.
Diyebiliriz. The Wrong Mans. James Corden'ı biliyor musunuz? Yani bilmeyeniniz yoktur.
Kız ben de izledim onu.
O oynuyor. Sen bunu bitirmedin.
Bitirmedim ama ya. Geri zekalıyım.
Arkadaşlar komedi arıyorsanız ve çerezlik bir şey arıyorsanız önerim. Bu yani net budur. Fi. Fi'yi biz herkese izlettik.
Mükemmel bir şey.
Yani gerçekten. Ya yeterince hakkını aldım o dizi. Hiç düşünmüyorum arkadaşlar. O dizi Oscar'a, Emmy ödüllerine falan layık.
Emi kesinlikle ya.
Bence Türkiye'nin en iyi yapımlarından. Kanka zaten Ay Yapım bir şey yapıyorsa güveniyorum yani ya. Yapıyor yani Ay Yapım.
Medcezir.
The End of the Fucking World arkadaşlar, bu da aşırı meşhur. Şarkı çevirilerinin editlerinde falan YouTube'da genelde bunu net görürsünüz bundan bir sahneyi. Güzel bir diziydi, hoş, tatlıydı. 2 sezonlu sanırım. İzlenir. Ve çocuk arkadaşlar yemin ederim 17 yaşında görünüyor kızla birlikte. Zaten 17 yaşında bir hani karakterleri 17 yaşında. Gerçekte kaç yaşındalarmış? 30.
30. Allah herkese öyle 30'lar nasip etsin yani.
Gerçekten.
Gypsy. İzledin mi?
Hangisi?
Bunu bana bir arkadaşım önermişti.
Yok, hatırlamıyorum.
Hayır, önerdi mi? Yoksa ben başlayıp ona söylediğimde o izledim mi demişti. Anyways, önemli değil. O kadar gerici bir dizi ki iliklerinize kadar gerilim istiyorsanız bakın.
İyi.
Yine psikolojik gerilim. Bir tane psikiyatrist var kanka.
Ben bitirdim bu arada.
Ama kendisinin psikolojisi bozuk. Bunun da iki tane hastası var. Onların manipüle ederek hayatlarını yönetiyor. Arkadaşlar bu konuya ne diyorsunuz?
Konuya gelin.
Ne diyorsunuz?
Kanka ben buna başlıyorum.
Daha da detaya girmedim yani.
Hani.
Easy. Easy'yi hatırlayamadım lan. Modern Love'a çok benziyordu Easy. Ben hatta Modern Love'la Easy'yi aşırı karıştırıyorum.
Bir dakika.
Bir Easy yazabilir misin?
Hayır.
Görünce hatırlarım.
Ben izlemedim bunu.
Tamam. Modern Love'ı severseniz Easy'ye net başlayın. Easy'ye başlarsanız ilk Modern Love'ı da izleyin. Çünkü ikisi çok benziyor.
Meltem.
Zeynep bu neydi?
Bunları koy, tamam mı?
<laughs> Zeynep Hanım tekrardan notları açar mısın?
Hayır.
Lütfen rica ediyorum.
Ben bak video boyunca bok gibi de görünmüş olabilirim. Squid Game var.
Evet.
Ya aşırı abartıldı. Yani
Ya size bir şey diyeyim mi? O o kadar abartılmayı şey yapmıyordu ya.
kesinlikle değildi.
Çok overrated yani.
Aşırı abartıldı. Yani hani <laughs> Alice in Borderland vardı.
Japon yapımı. Arkadaşlar yani Squid Game o mu derseniz Alice in Borderland daha şeydi ya. Million Women var. Bu da Japon yapımı. Alice in Borderland'dan sonra başlamıştım. Alice in Borderland'ı beğenince <laughs> dedim Japonlar yapıyor herhalde bu işi. Buna başladım. Bunu sen de izlemiş miydin?
Hatırlamıyorum bunu.
Sanki izledin ya. Ben bunu kız kardeşime izlettim ama.
Arkadaşlar zaten fark ettiyseniz izlediğimiz şeyler çoğunlukla aynı.
Aynen.
Çok nadir yani. Ay tatlı olmuş kız.
Ama bazı alakasızlıklar var dizinin içinde.
Child. Anyway, so.
Bazı mantıksızlıklar var. Ama neyse iyi bir diziydi yani.
Acıktım.
Merak uyandırıyor. Gizem. <laughs> Gerilim. Bu kadar. Ben şu an tamam son olarak şunu söyleyeyim. What If diye bir dizi var arkadaşlar. Gerilim. Kesinlikle öneririm. Kısa bir dizi. Hemen bitiyor. Çok iyiydi. Şu anda da ben American Horror Story izliyorum arkadaşlar. 5. sezondayım. Lady Gaga'nın olduğu sezon. İple çektiğim sezon. Zeynep her look'una aşığım. Kanka, kanka.
Yapma ya.
Harika bir dizi. Ryan Murphy.
Yapmış. Adamın aklına bunlar nereden geliyor bu fikirler?
Of.
Bayılırsınız.
Ben de izleyeceğim.
Hiç çerezlik bir dizi değil arkadaşlar.
Değildir ya.
Hiç boş bir beleş bir dizi değil yani.
Aynen.
Zaten ikonik bir dizi lan. American Horror Story adı var yani.
Aynen ya, bilmeyen adını ya bilmesen de adını biliyorsundur.
Aynen.
Öyle bir şey.
Çok iyi. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen dizilerden izlediğiniz olursa hani beğenirseniz beğenmezseniz yorumlarda bekliyoruz.
Aynen. Arkadaşlar. Çok keyif alarak çektik. Zaten makyaj bizim her şeyimiz.
Terapimiz.
Her şeyimiz gerçekten. Yani bunu zaman geçtikçe daha iyi anlayacaksınız ama. Biraz
Arkadaşlar video bitti, benim makyajım bitmedi. Biraz iyi durun şunu bir süpüreyim.
benim bitti.
Bitirişi öyle yapalım.
Nasıl olmuş?
Harika.
İnanılmaz. Sağ ol.
<laughs> Aslında arkadaşlar biz ne yapacaktık biliyor musunuz? MTV müzik ödülleri vardı biliyorsunuz.
Ah ah.
Kim ne giymiş onları yorumlayacaktık. Performanslara bakacaktık. Ama geldi geçti yani, izlenmezdi.
Neler neler yapacaktık.
Biz müsait olamadık, çekemedik o yüzden. Neyse bu kadar. Bay bay.
Arkadaşlar ben de makyajımı bitirmiş bir şekilde bitirmek isterdim videoyu ama olmadı. Çünkü öyle diziler anlattık ki yani.
Evet. Bitmedi.
Ekrana baktı.
Merhaba.
Ama yani bahsettiğimiz diziler o kadar iyi diziler ki yani. Makyajımı bitiremedim. Fırsat olmadı.
Anlatırken tekrar izlemiş gibi oldum. Gittim geldim yani.
Gerçekten gözümün önünden böyle sahneler geçti.
Ya belki hatırlamadığımız diziler de olabilir hala. Çünkü ben dün daha listeledim bunu.
Hı hı. Umarım beğenmişsinizdir.
Hoşça kalın.